Kaç tane tüp bebek denemesi başarısız bizden önce?
Sizden önce altı tane oldu işte.
Altı tane. Bir de transfer olmadı değil mi
Tamam hocam.
Evet, bir kere tek transfer yaşadık.
bunlarda? Embriyolar gelişmedi. Bir kere transfer, embriyolar gelişmedi.
Evet, embriyolar gelişmedi.
Onun haricinde bir şey olmadı hocam.
Ondan sonra tabii biz size P R P yaptık.
Evet.
P R P'den sonra maşallah bir yaptık tutmadı. İkinciyi yaptık bak.
Çok şükür tuttu. Çok şükür bugünlere
Bu
Çok şükür hocam.
hocam.
birincinin kalp atışı.
Evet.
Bir de ikincinin kalp atışı.
Çok şükür hocam.
Çok şükür hocam.
<laughs> Bayram ikizi görünce yani zevkten dört köşe oldum bakıyorum.
Allah razı olsun sizden. Çok şükür. Evet hocam. <laughs> Evet.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
Tebrik ediyorum sizi.
Hepinizden teşekkür